Dumlupınar Üniversitesi'ne hayırlı olsun dediğimiz haber yerine oturmuştur. Hayırlı olsun diye yaptığımız haber çok hayırlı olmuş ki kendilerinin de bahsettiği gibi 13 dernekten birkaçının yöneticisi, bir de sadece Sakatlar Derneği ile birlikte faaliyet yaptıklarını dile getirmişlerdir. Evrensel bir güce Dumlupınar Üniversitesi'nin yanına alarak tüm Kütahya'daki engeller adına konuşanı alkışlamak lazım. Dumlupınar Üniversitesi iyi niyetle bir aktiviteyi yaparken nereden bilsin üçüncü şahısların iyi niyetli olduğunu, yaptığımız haberi de doğrular mahiyette açıklamanızdan dolayı üçüncü şahısları tebrik ve teşekkür ediyoruz. Zira herkes bilmez ama gezgin medyanın bildiği 13 Engelli Derneği'nin Kütahya'da var olduğunu çabalarınızdan anlaşılıyor ki üçüncü şahısların diğer engelli derneklerinin varlığını hiçe saymayı bu gösterdiğiniz faaliyetlerle anlaşılmaktadır. Üçüncü şahıslar olarak daha toplumda hangi makamları inandıracaksınız bilinmez. HG Haber ve Gezgin Medya olarak engellerle ilgili kaç kuruş para aldım? Üçüncü şahıslar sadece boy gösterirken bir kuruşa mı boy gösterdiniz mi? HG Haber ve Gezgin Medya'nın tüm hesapları açıktır. İsteyene gösterebiliriz. Hiçbir engelli derneğinden, 13 engelli derneğinden bedel alınmadı. Ödedim diyen ve kaç kuruşa engelleri sattın diyen üçüncü şahıslar ispatlasın. HG Haber ve Gezgin Medya'yı tanımak ve görmek istemeyen üçüncü şahıslar sadece podyumlarda boy gösterirler. Kütahya'da 13 Engelli Derneği HG Haber ve Gezgin Medya'yı çok iyi tanır. Ama sadece podyumlarda boy gösterenler tanımasalar da olur. Sonuç olarak Dumlupınar Üniversitesi'ne hayırlı olsun dediğimiz haber yerine oturmuştur. İsterseniz sadece podyumlarda boy gösteren, üçüncü şahısları rahatsız eden ve Kütahya kamuoyunun da konuyu daha iyi anlaması için 24 Temmuz 2020 günü yaptığımız haberi tekrar yayınlıyoruz. 24 Temmuz 2020 günü yayınladığımız haber aynen şöyle. Dumlupınar Üniversitesi'ne hayırlı olsun. Üniversite evrensel bir bilim yuvasıdır. Evrensel bir bilim yuvası olan kurum geçmişte Dumlupınar Üniversitesi'nde engel tanımıyor, balık tutuyorum adı ile sadece ortopedik engelleri kapsaması ve Kütahya'daki 13 engelli derneğinden sadece bir engelli grubunu alarak engellerle ilgili program yaptıklarından dolayı kendilerini kutluyoruz. Evrensel bir kimliğe sahip olan Dumlupınar Üniversitesi bunu kendine yakıştırabiliyor ise hayırlı olsun. Engellerle ilgili kendi personelleri Kütahya'da 13 adet engelli teşkilatının olduğunu bilmesine rağmen Ve zaman zaman bu engelli dernekleriyle birlikte konuşup, görüşüp organizeler yaparken acaba sadece bir engelli grubu ve iki engelli derneğinin sadece başkanları düzeyinde katılım sağlayarak Kütahya'daki tüm engellileri kapsadığını düşünüyorlar ise hayırlı olsun. Zira hayatın her alanında engellerle birlikte faaliyet göstererek engelli ve engelsizleri birbirlerine kaynaştırıp uyum sağlaması ve bu tezleri yaparken bilimsel olarak programlar hazırlayıp engelliye özgüven sağlaması gerekmektedir. Sadece bir gruba değil, özgüven kendisine verilecek tüm engelli grupları olmalıdır. Engel tanımıyor, balık tutuyorum etkinliği sembolik bir gösteri noktasında kaldığı için düzenleyenler gururla bakabilirler. Hayırlı olsun. Dumlupınar Üniversitesi'nde yapılan etkinliğin adı Engel Tanımıyorum değil, Engelliyi Tanımıyorum olsa bu şartlarda daha yerinde olmaz mıydı? Hayırlı olsun.